yirminci sorumuza bakalım. Altının ons fiyatı bin beş yüz elli beş dolar iken ve dolar kuru iki lira olduğu bir gün Türk lirası ile bir gram altın alan bir kişi altın ons fiyatı bin iki yüz kırk dört dolar ve dolar kuru iki buçuk lira iken altını satıyor. Önce bir gram altın alsın. bir gram altının fiyatını bulalım. bir gram altın fiyatı bin beş yüz elli beş doları bir onsa bölelim. bir ons. bir ons da otuz bir nokta bir grammış. Sonra bunu Türk lirasıyla çarpalım. iki lirayla çarpalım. Şimdi bunu böldüğümüzde burası elli yapacak. elli çarpı ikiden yüz. Yani bir gram altın yüz T L yapıyor. Alırken, satarken yapalım. Yine altının ons fiyatı bin iki yüz kırk dört dolardan aldım. O zaman bin iki yüz kırk dört diyelim. bin iki yüz kırk dört dolar iken satmış yani onsu. bin iki yüz kırk dört bölü otuz bir virgül beş. Dolar kuru da iki buçuk liraymış. Böldüğümüz zaman bunu bin iki yüz kırk dördü otuz bir nokta beşe böldüğümüz zaman kırk yapıyor. kırkla da iki buçuğu çarparsak yüz yapacak. Alışla satış arasında fark olmadığı için o zaman ne kar ne zarar yaptı. Cevabımız Edirne olacak. yirmi birinci sorumuza bakalım. A, B reel sayılar kümesinin alt kümesi. A'nın tümleyeni eksi altı kapalı üç açık aralığı. B kümesi sıfır açık sekiz kapalı aralığı olduğuna göre A kesişim B'nin tümleyeni kesişim pozitif reel sayılar kümesinde bulunuz diyor. Kümemizi bir yazalım. A kesişim B'nin tümleyeni kesişim pozitif reel sayılar. Bunun tümleyeni alalım. Tümleyeni dışarı aldık. O zaman A'nın tümleyeni gelecek. Kesişim birleşime döndü. B'nin tümleyeni dışarı geldi. İçeride B var. Kesişim birleşime döndü. Pozitif reel sayılar negatif reel sayılara döndü. Tabi bunun içerisinde bir de sıfır var. Negatif reel sayılar bir de sıfır var.
Negatif reel sayılar ve sıfırı da aldık. Pozitif reel sayıların dışında negatif reel sayılar, bir de sıfır var. Şimdi bu içerideki kümemizin negatif reel sayılar olduğu için birleşimde zaten eksi sonsuzdan sıfıra kadar olan tüm sayılar alınacak, sıfır da alınacak. Sıfır da kümemize dahil, sıfır da alınacak. Sonra sıfırdan sonraki sayılar B'den gelecek. Yani sıfırdan sekize kadar alacağız. sekiz kapalı aralık. O zaman ne olacak içerisi? Eksi sonsuz var. O reel sayılardan geldi. Negatif reel sayılardan sıfıra kadar geldik. Sıfırı da aldık. Sıfırdan sonra var mı? Sıfırdan üçe kadar burada var. Zaten sıfırdan sekize kadar B'den geliyor. Sıfırdan sekize kadar alacağız demek bu. sekiz kapalı aralık aldık. Sonra bunun tümleyenini alacağız. Bunun tümleyeni sekiz ve sekizden önceki sayılar yok. sekizden sonraki sayılar. sekiz buraya ait olduğu için diğer tarafa ait olmayacak. Açık aralık bir de sonsuza gidecek şimdi. sekiz açık, sonsuz aralığı olacak. Yani cevabımız B olacak. Yani eksi sonsuz sekiz kapalı aralığın tümleyeni sekizden sonraki sayılar, sekizi almıyoruz. Çünkü sekiz sol tarafa aitse sağ tarafa ait olmayacak. sekiz açık sonsuz aralığında olacak. Sonsuzlar daima açık.